Tünaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Önümde bu kadar ilaç. İlaç değil, vitamin de var içerisinde. Sadece ilaç yok. Yurt dışına gide-, gideceğim için biliyorsunuz ben bir, iki, üç tane vitamin kullanıyordum. Bunları tekrardan gidip aile hekimimize söyledim. Dedim ben bu şekilde yurt dışına gideceğim. Bana beş altı ay boyunca gelmeyeceğim. Bana dedim fazla fazla yazabilir misiniz dedim. O da sağ olsun yazdı. Neler kullanıyordum ben? B vitamini eksikliğinden kullanıyordum. İki kutu bundan yazdı. Kan ilacı kullanıyorum. Bunu artık zaten günümüzde bütün bayanlar kullanıyor herhalde. <laughs> Bundan da üç kutu yazdı. Ondan sonra kendime iki adet ağrı kesici yazdırdım. bir adet grip ve soğuk algınlığı için ilaç yazdırdım. Yanık kremi, biliyorsunuz mutfakta yanık ve kesikler çok olduğu için yanık kremi de yazdırdım. Bir adet de şöyle kas gevşetici yazdırdım. Oralarda bana lazım olur. Tabii ki bir yerimize bir şey olsa orada doktor yok mu? Mutlaka var. Ama hani doktora gitmeden önce bir ufak tefek üşütürsem de ondan dolayı aldım grip ve soğuk algınlığını. Ağrı kesici de aynı gene o şekilde bir yerimiz ağrırsa hemen doktora gitmeden önce artık yani yaşımız otuz dokuz oldu. Biliyoruz az çok hani ne hissettiğimiz zaman hangi ilacı kullanacağımızı yılların tecrübesiyle bunları da öğrenmiş olduk. Antibiyotik yazar mısınız dedim. Olmaz dedi. Tabii ki sağ olsun olmaz. Antibiyotik biliyorsunuz her zaman kafanıza göre kullan-, kullanamıyorsunuz. Doktorların yazması lazım. E tabii orada da antibiyotiklik bir durum olmaz inşallah. Olursa da artık orada doktorların muayenesiyle yazarlarsa oralardan alacağız. Tabii yaz mevsiminde antibiyotiklik bir durum olur mu diye düşünüyorum. Olmaz, inşallah olmaz. Ama e, benim geleceğim tarihte ben bir iki arkadaşımla konuştum. Usta oraya gittiğin zaman e, nasıl söyleyeyim sizlere? Haziran, Temmuz, Ağustos, Ekim, Ekim, Kasım. Kasım gibi ya Ekim gibi, Kasım gibi. Ekim'in sonunda, Kasım'ın başında geleceğiz biz büyük ihtimalle. Ama burası yazın Antalya normalde Ekim aylarında gene sıcak olur. Ama orası soğuk oluyormuş. Ondan dolayı inşallah bir rahatsızlık, bir üşütme. Tabii ki giderken ona göre kıyafetler alacağım yanıma. Yani kazaktı, monttu. Birkaç tane de kalın kıyafetlerimden götürmeyi düşünüyorum. Sabah ben kuru fasulyemi de yapmıştım. Güzelce pişirdim onu. Dinlendi. Onun yanına bir bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Ee, bir iki arkadaş bulgur pilavını nasıl yapıyorsunuz diye sormuşlardı bana. Şehriyeli yaparsam içerisine suyu biraz daha fazla ilave ediyorum. Ama şehriyesiz yaparsam biraz daha az ilave ediyorum. Gerçi elimde domates, biber var. Olmazsa bir meyhane pilavı yaparım. Dün yapmış olduğum şehriye pilavını Yüksel meyhane pilavı zannetti. Yükselgil'in orada Gazipaşa'da meyhane pilavına cilveli pilav diyorlar. Yok dedim, bu cilveli pilav değil, şehriye pilavı. Sizlerle beraber Gazipaşa'da cilveli, e, benim bildiğim meyhane pilavını birazdan beraber yaparız.
Meyhane pilavı için malzemelerim: iki su bardağı bulgur, şöyle üç adet orta boy domates, bir adet soğan, şöyle gene üç adet biber. Biberlerim de böyle orta boya yakındı yani. bir yemek kaşığı salça, iki tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, birazcık acılı olmasını istiyorum. bir çay kaşığına yakın karabiber, iki tatlı kaşığı dolu dolu kırmızı toz biber ve tuz ilave edeceğiz. Bu arada tereyağımı da eritmeye başladım tavamda. Bazı arkadaşlar senin yaptığın pilavı yapıyoruz. yedi, yedi dakika sonra altını kapat, yirmi dakika dinlendir. Pilavımız çok güzel oluyor. Bulgur pilavında bize böyle önerebileceğin, tavsiye edebileceğin ölçüler ya da bildiğin, e, daha güzel olması için teknikler, yöntemler var mı diye sormuşlar. Bulgur pilavını ben şöyle nasıl söyleyeyim sizlere, böyle bol sulu seviyorum. Özellikle meyhane pilavında bol domatesli, bol sebzeli, bol sulu seviyorum. Ama ölçü isterseniz eğer bulgur pilavında sadece bulgur, yani şehriye karıştırmadan bulgur yapacaksanız eğer bir su bardağına bir buçuk sıcak su koyun su bardağı olarak. Bu şekilde ideal olur. Tabii ki bulgurundan bulguruna da fark eder. Ama içerisine şehriye ilave ederseniz bir su bardağına biraz da şehriye koyduğunuz zaman iki su bardağı sıcak su koyun derim ben. Şimdi benim burada tereyağım iyice eridi. Sizleri şöyle bir köşeye alıp böyle sadece tavanın içerisini göstereceğim. Meyhane pilavını beraber yapacağız. Kettle'ımın altını açtım. Sıcak suyum da orada kaynayacak. İlk önce soğanlarımı ilave ediyorum ben. Tereyağım iyice böyle suyunu sütünü çekti, ısındı. Ondan sonra soğanları ilave ettim. Eğer tereyağınız tam ısınmazsa ya da böyle sulu sütlü kalırsa eğer soğanları kavurma işlemi yapmaz. Sadece haşlar. O zaman da güzel, yani soğanlar o zaman güzel olmaz. Öyle söyleyeyim. Soğanlarımı biraz kavurdum. Hemen biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimi de hemen birazcık böyle kavuracağım. Biberlerim de kavruldu. Hemen salçamı ilave ediyorum. Hafif de salçamı kavuracağım. Salçam da kavruldu. Baharatlarımı hemen böyle birkaç saniye kavuracağım. Hepsini ilave ettim. Tuzumu da ilave ediyorum. Çok kavurup baharatları yakmayacağız. Arkasından hemen domateslerimi ilave ediyorum. Domateslerimi şöyle birkaç dakika kadar kavuracağım.
Domateslerimi de hemen birkaç dakika kavurdum. Bulgurumu ilave ediyorum. Ben suyu e, sizlere ölçüyü bire bir buçuk olarak verdim ama kendim göz kararı ilave edeceğim. Çünkü ben bulgur pilavını, yani meyhane pilavını biraz hafif sulu seviyorum. Evet. Şimdi bulgurumuzu da ilave ettik, tuzumuzu verdik. Hemen suyumu ilave ediyorum. Üstünü bayağı bir geçecek. Şimdi içinde hem domates de var. Domatesler de biraz suyunu salacak. Hatta çok azıcık daha şöyle ilave ediyorum. Ondan sonra ağzını kapatıyorum. Meyhane pilavını da ara sıra karıştırıyorum ben. Normal pirinç pilavı gibi değil. Ara sıra karıştırıp e, suyun kıvamına da bakabilirsiniz. Bize göre meyhane pilavı, eşime göre cilveli pilav. <laughs> Hemen şöyle kapağını açıyorum. Ben dediğim gibi meyhane pilavını biraz sulu seviyorum. Ama normal bulgur pilavı olsaydı bu kadar sulu yapmazdım. Nedense meyhane pilavında böyle sulu daha lezzetli, daha güzel oluyor. Bu sadece e, bizim damak sevgimiz. Biz birazcık bulgur pilavını, meyhane pilavını sulu seviyoruz. Ama diğer türlü bulgur pilavını da karıştırmıyorum. Onu normal pilav yapar gibi, yani kavurmuyorum. Pilavı ek, bulguru ekliyorum, suyunu ekliyorum. Ondan sonra altını kısıyorum ama onu on on iki dakika sonra altını kapıyorum. Şehriyeli ya da normal bulgur pilavında o şekilde yapıyorum. Ama meyhane pilavı yaparken sürekli olarak karıştırıyorum onu. Çünkü salça, domates, biber olduğu için e, bu malzemeler üstte kalıyor. Su üstte kalıyor. Diğer türlü bulgur böyle iyice dibe çöküyor. Salça falan olduğu için. E, onu o yüzden sürekli karıştırıyorum ki böyle dipte yanma olmasın diye. Ama normal bulgur pilavı yaparken bu işleme gerek yok. Yemeğimizi yedik. Kızlar bizimle gelmek istemediler.
Dersleri var onların biraz.
Dersleri var. Biraz da yemek yedikten sonra ister istemez ağırlık çöküyor. Ecrin kickboksu vardı. Onu bıraktık, aldık, geldik derken eşimle beraber ee, yürüyüşe çıktık. Yürüyüşlerimiz bu arada iki üç güne bir düştü. Çünkü e, iftar yemekleriydi, gezmelerdi, arkadaş ziyaretleriydi derken yürüyüşlerimiz bu arada her gün değil, artık birkaç güne bir oluyor. Işıklar Caddesi'ndeyiz. Karşı tarafımızda Karaalan Parkı var. Yine oraya girmeyi düşünüyoruz ama önce şöyle bir turlamayı düşünüyoruz.
Biraz yürüyelim.
Evet, biraz yürüyelim.
Biraz yürüyelim. Biraz dolaşalım. Ee, biraz gezelim. Ondan sonra e, şeye doğru etkinlik var mı? Oraya bir göz atarız. Çocukları da fazla evde yalnız bırakmayalım. Bu arada biraz muhabbet ederiz sizlerle.
Evet.
Biraz konuşuruz, muhabbet ederiz.
Bekarken biz ışıklarda yükselen bu e, bu ana caddenin iki mahalle arkasında oturuyorduk o zamanlar.
Kedi ne kadar susamış.
Evet.
<laughs> Nasıl içiyorlarsa kapı.
İç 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 kızım.
Yandın mı?
Et veriyorlardı burada hep balık. Burası biraz yok.
Bakayım kasap var mı buralarda?
Şey açısı nasıl olur?
<laughs>
Burası biraz e, Antalya'nın e, biraz daha sosyetesi, ne diyeyim, biraz daha işlek yer olduğu için
Sosyetik, evet. Evet, Işıklar Lara tarafında hayvanlara, sokak hayvanlarına çok iyi bakıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Mamasıydı, suyuydu hiçbir şekilde eksik etmiyorlar. Tam karşımızda da öğretmen evi var.
eskiden var. Biz e, bekarken hep bu yolu kullanırdık seninle.
<laughs> Eskiden var.
Çok yürüyorduk burada her gün, her gün.
Evet. Aşağıda Işıklar Caddesi'nin en sonunda Antalya'da oturan arkadaşlar bilir mi bilmiyorum ama e, ben Cendor Otel'de çalışıyordum. Zaten eşimle de orada tanışmıştık.
Evet.
Size daha önce söylemiştik ki başka bir videomuzda tanışma anınızı anlatır mısınız demişlerdi. Orada kısa bir özet geçmiştik sizlere.
Anlatacağız tekrardan sizlere.
Tek, <laughs> tekrardan.
Bir gün canlı yayın yapalım. Bence sen gitmeden. Hiç canlı yayın yapmadım. Çok isteyenler var. Ee, bir kere bir defa mahsus canlı yayın yap.
Evet, hiç yapmadım.
Ee, güzel olursa tekrar yaparsın. Onu sadece e, şey yapalım sadece.
Evet, şöyle de olabilir.
Bir canlı yayın yapalım. Ve biz bunu e, arkadaşlara önceden belirleyelim. Önceden söyleyelim. Arkadaşlar da e, şey yapsın. O güne hazır hissetsin.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Hep soru cevap diyorlar ya bize.
Heh.
Mesela bize bazen çok güzel yorum yapıyorsun. Arkasından bir e, aile, nasıl söyleyeyim ben onu? O şey, o, o, o konuya girmeyelim. Orada sorun. Orada biz cevaplayalım. Ee,
Evet, şöyle yapalım. Bu videoda sizler bize canlı yayında hangi tarihi yapacağımızı siz yok hangi tarih değil.
bir, bir ama
Canlı yayın yapacağız. Sizler orada bize istediğiniz, aklınıza gelen soruları sorayın. Biz de orada soru cevap şeklinde e, bir muhabbet edelim sizlerle beraber.
e, bize zaten soru sormak kadar e, bizi kızdıracak soru sormak isteyen çok kişi olduğuna eminim. Ama hazırız. <laughs> Sorun siz. Bizi kızar, kızmayız siz. E, siz merak ettiğiniz bazı e, çok meraklı arkadaşlarımız var.
Sizler sorun, bizler cevaplayalım merak edilenleri.
Ne tür soruların geleceğini hepsini e, tahmin edebiliyorum ama e, o arkadaşlara da şey yaparız. Cevabını orada veririz. Ben de e, hiç canlı yayında şey yapmadım.
Evet.
E, sen de hiç yapmadın.
Şurada müzik var.
Sen de gerçi e, kardeşlerin de olsun, annen de olsun birkaç kere canlı yayına katılmıştın onlarla.
Ben hiç canlı yayın yapmadım.
Biraz az da olsa bir tecrübem var ama benim şey yok.
Katıldım. Hiç tecrüben yok.
Ben yanında otururum. Benimle ilgili bir şey derse ben cevap veririm.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey. Canlı yayında e, işin zor tarafı şu. O kadar çok mesaj geliyor ki mesajların bazılarını okuyamıyorsunuz. Yani gözden kaçıyor, kayıyor böyle.
O da ona özel okunmadı gibi oluyor değil mi?
Evet, ondan sonra da işte e, arkadaşlar heh, arkadaşlar işte soruyorlar, ben bir şey sordum sen cevap vermedin.
Aa, küstürürüz müyüz biz o zaman bunları?
Halbuki öyle değil. Canlı yayında çok mesaj geldiği için o mesajlar birdenbire böyle hızlı bir şekilde kayıyor ve biz onları göremiyoruz.
Evet.
O kötü oluyor sadece.
O zaman o zaman ben okuyacağım <laughs> hızlıca. Ben sana yardımcı olacağım. Sen de cevaplayacaksın.
O olabilir.
Ee, sen hazır oldun bir gün.
<laughs>
Arkadaşlara bir gün önceden toplulukta da yazabilirsin.
Şu gün canlı yayın yapacağım.
Toplulukta yok. Evet.
Zaten e, şeydeyken yapamam, yurt dışındayken.
Yok.
Buradayken de şu anda bizim önümüzde bayram. E, biraz yoğun geçecek. Bayramdan ziyade e, diğer işlerimiz de var. Toparlanması, yapılması gereken. Çocuklar alıştırıyoruz lafla, sözle. İşte sen gidince şöyle, biz, biz böyle yapacağız, şöyle yapacağız.
Evet.
Onlar birden boşluğa düşmesin diye onların da yerini ayarladık zaten. Şöyle kafa olarak yerini ayarladık.
Evet. Ya belki bir iki gün falan hani dinlenip videoda çekmeyebiliriz. Onu da söyleyeyim yani buradan.
Ha, birkaç gün videoda çekmeyebiliriz.
Belki birkaç gün ara, ara verebiliriz videolarımıza. Bu belki bayramda olabilir.
Video arabiliriz.
Belki bayramdan önce olabilir.
O vermiş olduğum video arasında işte o gün bir yarım saat olur, kırk dakika olur. Gelen arkadaşların isteklerine göre, izlenme, izlenenlerin kişilerin sayısına göre biraz uzun da olabilir şey olması, muhabbetimiz. Ama bir e, bence seni izleyip günlük izleyenlere karşısında canlı olarak ben çıkmanı istiyorum.
Muhabbetimiz. Evet, canlı yayın ben de istiyorum ama şimdi canlı yayın daha önce hiç yapmadım ki, onun nasıl ayarlandığını bile bilmiyorum.
Ya orada e, o nasıl mı?
<laughs> Canlı yayınımız birden falan kesilirse o arada kusura bakmayın.
Yo, tekrar şey yaparız, bağlanırız.
Neyse, buraları karanlık oldu. Sizlere şöyle aydınlık bir yere geldiğimiz zaman tekrar muhabbetimize devam edelim. Güzelce bayağı bir yürüdük eşimle beraber ve kırk beş dakikayı buldu. Karaoğlan Parkı'nın içerisinde gene Hacivat'la Karagöz vardı. Eğlenceler vardı. Müzikli yerler çoktu. Çok fazla oranın içerisinde gezemedik. Böyle Işıklar Caddesi'nde bir turladık geldik. Yani Işıklar Caddesi'ni bilen arkadaşlar zaten her yerde mağaza ve müzik çok. Müzikli olan yerlerde bizim de çekim yapmamız çok zor oluyor. Hem kendi konuşmalarımız duyulmuyor hem de bu sefer telif hakkı yemek zorunda kalıyoruz. Yani çok müzik olan yerlerde çok uzun çekimler yapamıyoruz. Telif yemeyelim diye. <laughs>
Bizi biraz da şey götürdü, maziye götürdü bu cadde. Biz genelde birkaç kere bu caddede buluşuyorduk.
Evet, Işıklar Caddesi'nde Burger King.
Burger King.
Adam, ay yüreğim ağzıma geldi ya.
Adam çarpacak ya.
Ya yani Allah'ım yarabbim, gene arabanın içerisinde yani sizlerle beraber e, yine bir trafik, artık maganda diyorum ben bunlara.
Makarna diyorsun.
Trafik magandası yani böyle, yani şuradan geçsene be arkadaş, yani sağlanır mı insan, sollanır.
Hala sarhoş yapıyor.
Hala aynı şekilde yapıyor. Bak gidişe bakar mısın? Bak yani bilmiyorum ki, bir sağ tarafa gidiyor bir sol tarafa gidiyor.
Sarhoş vereceğiz. Yapmaz aynen tövbe tövbe.
Çok acil aciliyeti mi var anlamadım. Çocuklar mı?
Yok, annem arıyor.
Annen mi arıyor? Hadi bir konuş bakalım.
Ee,
Kayınvalidem de aradı. Konuştuk. Ne zaman geleceğiniz bayramda diyor.
heyecanlanıp duruyor. Ne zaman geleceksiniz?
Hangi, hangi gün geleceğiniz diye. Tabii eşime e, hafta sonu dahil çocuklarla beraber o da tatile giriyor.
Ben de giriyorum. Ee, bayram tatili bize dokuz gün artı e, bir haftada kendim izin aldım yedek izinden. Bu sen gideceğin süreci
Evet.
beraber geçirelim dedik.
Bol bol vakit geçireceğiz.
Çoğu kişiler de diyor bol bol vakit geçirin diye.
Evet, beraber gezin diye.
Sizlere, sizin dediklerinizi Uyuyacağız.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Kızım.
Merhaba.
<laughs>
Yoruldu.
Şu tarafa geçeyim.
Zor.
Hadi o tarafa geç bakalım sen. Heh, bak hemen alttan geçiverirler böyle bunlar.
Sevdin mi?
Bak görüyor musun nasıl geçti? Şöyle bakayım. Ablalar seni görmüyor. Azıcık şöyle görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor.
Azıcık şöyle daha çevireyim. Ha. Şöyle bazen ayarlamamız zor oluyor. Heh. Ekranımız küçük olduğu için.
Babaannen arıyor kızım. Ne zaman geleceksiniz diyor.
Geliriz ya.
E, geleceğiz dedim. Erken gelmemizi istiyor da o zaman o.
Evet.
Tam bayram günü istemiyor.
Bayramdan birkaç gün önce gelin diyor. Sandalyede hareket ettikçe ses çıkartıyor.
Şey galiba şey halamgil falan da gelecek değil mi?
Gelecek. Evet.
Gelecek, evet.
Halaların, amcaların.
Bayramlarda biliyorsun yani e, ben tabii çalışmadan önce gittiğim zamanlarda çok kalabalık oluyor.
Hep beraber.
Bütün kardeşler orada olur. Şimdi şöyle söyleyeyim, curcuna olur.
Görücün olur.
<laughs>
Eskiden biz çocuklar alıyorduk. Bir tarafımız eksik oluyordu. Böyle ben bir günlüğüne, iki günlüğüne gidiyordum.
Evet, çoğu zaman.
Geri sen çalıştığından dolayı geri dönüyorduk biz.
Aynen.
Kurbanda da aynısı olacak herhalde.
Kurbanda aynısı olacak. Sadece bu Ramazan bayramında.
Kurbanda sen olmayacaksın da.
Ya işte daha önce turizmde çalışan arkadaşlar bilirler. Yani otelden izin almanız çok zor, mümkün değil.
Çok zor. Ya da bir gün olur.
Bir gün oluyor. Onu da zaten nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? İlk önce diyorlar ki bayram boyunca kimseye tatil yok. Daha sonra işte eşim Gazipaşa'ya gidiyor ya da e, evde olduğu zamanlarda fark etmiyor. Diyorlar ki bayramın işte ikinci günü sen izin kullan, üçüncü günü sen izin kullan ama ilk günü hiç kimseye kesinlikle izin vermezler.
Tabii yoğun olur.
Vermiyorlar. Hele Kurban Bayramı'nda mümkün değil. Çünkü Kurban Bayramı'nda ya da Ramazan Bayramı'nda özel günlerde böyle ilk günlerde otellerde menüler e, çok özenilerek yapılır. Yani hiçbir şekilde geçiştirilmez menüler tabii.
Tabii menüler ağır olur, şovlar oluyor otellerin.
Aynen.
Ah.
Otellerin öyle oluyor.
Neyse sen bitti, sen için de dedik. Tekrardan öbürleri <laughs> başladı.
<laughs> Ben aynen ben benim için de bitti demiştim ama tekrardan gene Kurban Bayramı'nda bu sefer yurt dışında olacağız. Oralarda çalışacağız. Gene çalışacağız. Allah sağlık versin.
Biz de kızlarımızla birlikte gezeceğiz değil mi kızları?
Evet.
Ablan sen ama
Kızlarla ilgili hep diyorlar işte halaları var, teyzeleri var, e, anneannesi var.
anneannesi babaannesi.
Olmadı bir iki arkadaşlar yazmış işte Berrin bizler de buradayız diye. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani ilginizden ve alakanızdan dolayı.
Bazı kişilere de diyor babaları var yanında diyor. Onlara ayrı teşekkür ederim.
Evet.
Bana güven vermişim ki yani babaları bakabilir demeye getirmişler.
Evet.
Ben bakarım, ben ufaklığından beri kızlarıma e, annesi çalıştığı için ben de çalışıyorum ama benim çalışmam biraz esnek olduğu için e, Herhangi bir sorunda direkt okula, direkt yanlarına veya bir sağlıkla ilgili sorun olduğu zaman sen izin almıyordun.
Evet.
Ben götürüp getiriyordum.
Evet.
Kreşlere ben götürdüm.
Evet. Ben aynen ben çalışırken öyleydi.
Anaokullarına ben götürüp getirdim. Bugüne kadar ben götürüp getirdiğim için e, şimdi bakmasının bir zorunluğu yok. Bakılacak bir yaşı yok zaten.
Evet. Kızlar işte teyzelerinde kalırlar, halalarında kalırlar. Kızlar kalmak istiyorlar teyzelerinde de halalarında da. Şimdi ben normalde burada çalışırken akşamları evdeydim yaz tatili de olsa. Kızlar o zaman köyde gönül rahatlığında kalıyorlardı. Ama şimdi muhabbetlerimiz böyle geçtiği zaman, çünkü ben evde olmayacağım gece gündüz ve uzun bir süre olmayacağım. Kızlar babalarını yalnız bırakmak istemiyorlar.
Evet, öyle Deniz dedi, sen ne yapacaksın, biz seni yalnız bırakmayız dedi. Ben de biraz tabii duygulandım öyle deyince hoşuma gitti.
Öyle hani işte ne yapacaksınız, ne edeceksiniz hani bütün gün boyunca olsun babamız evde akşam gelecek diyor çocuklar.
Beni düşünenler.
O yüzden e, hiçbir şekilde babalarını yalnız bırakmak istemiyorlar. Tabii ki e, babalarıyla beraber hafta sonları ya da eşimin izinleri oluyor, alacak izinler oluyor. Onları aldığı zaman teyzelerinin yanında hep beraber de kalabilirler, yalnız da kalabilirler ya da belki Gazipaşa'ya da gidebilirler. Ama bizim aklımızdan şöyle de geçiyor. Mesela evde gündüzleri sıkılmaması için ve vakitlerini boş geçirmemeleri için bir yaz okulu da olabilir haftada birkaç gün.
Tabii ki.
Yani sosyal faaliyetli yaz okulları var.
Bunu Ecrin hiç istemiyor. Bu arada onu söyleyeyim size.
Yok Ecrin istiyor.
Ecrin değişik bir şey geliyor.
Yok dedi ya, şey dedi ama içinde spor olsun anne dedi.
Sporla alakalı bir şey olmasını istiyor.
Evet. Mesela Ecrin sporla alakalı bir şey istiyor. Derin Su ise ya müzikle ya da resim çizebileceği bir faaliyet istiyor.
Belki de ablam şey de olabilir, hani dil okuyacak ya. E, yabancı dil kurslarına da gitmek isteyebilir.
Yabancı dil kursları. Evet. Onları okullar tatil olduğu zaman artık burada baba kız baş başa verirler, konuşurlar. <laughs> Hangisini uygun görürlerse ya da ben gitmeden önce hep beraber, e, çünkü bazı yaz okulları tam okullar kapandıktan sonra faaliyete giriyor.
Evet, hepsini
Gidip görüşme imkanımız olur mu? Okullar açıkken ya da öyle yerler açık olur mu? Bilmiyorum. Çünkü daha önce böyle bir şeyle uğraşmadık. Yani yaz tatiliyle ilgili çocukları
çocukları da fazla da sıkmak istemiyorum yaz şeyi. Zaten pandemide bayağı bir sıkıldılar evde.
sıkıldılar. Evet.
Şimdi sen de e, kendileri başka bir yerde olursa e, sen orada ben burada e, o dağınık görünümü sergiletmek istemiyorum ben.
Hmm.
E, çocukların yeri babalarının yanında ama tabii ki teyzeleri, halaları onlara da gün içerisinde olsun, hafta sonlarında olsun, hafta içinde olsun belli günlerde sürekli gidecekler, kalacaklar.
Evet evet. Tabii ki.
Ya Ecrin'le Derinsu zaten köyü çok seviyorlar.
Halam da
Gazipaşa'yı da seviyorlar, Taşyayla'yı da seviyorlar.
Gazipaşa'yı da seviyorlar.
Belgin teyzeleriyle de iyi anlaşıyorlar.
Evet evet. Hep beraber yani halaları.
O, o yakın. En çok e, bu süreçte en çok da herhalde Belginler'de kalırlar. Çünkü Belginlere götürmek iki dakikamı almıyor benim arabayla, üç
evet,
<laughs> Ya
dakikamı. Bir köye götürünce tabii köy yolunu da seviyorum ben Ebru'ların orayı ama
senin
bir saati buluyor herhalde.
bir saat, bir buçuk saati buluyor. Ben biraz yavaş gidiyorum, bir buçuk saat, üç saatim alıyor.
gündüz zaten değil ki Belgin'e şuradan şuraya yürüyerek kendileri bile giderler.
Kendileri de giderler. Ha, kendileri de giderler.
Hı hı. Yani o yönden hiçbir şekilde aklımız burada kalır mı?
Belgin sağ olsun.
Ya tabii anne olarak kalır ya.
Kalır kalır.
Mutlaka kalır.
Bizim de kalır senin e, arkanda kollayamayacağımız uzaklara gidiyorsun ama şey gittiğin kişilerle e, çok iyi insanlar. Hep yıllardır tanıdığımız arkadaşlar.
Tanıdığım zaten.
Evet.
Sana ulaşamasam diğerlerine ulaşabilirim.
Tabii ki.
Her zaman irtibat halinde olabileceğim bir süreç.
Ya orada şöyle yani benim gideceğim arkadaşlarım yıllardır çalışmış olduğum, yıllardır tanımış olduğum arkadaşlarım. Zaten çoğunla da ailecek de görüşüyoruz. Eşim de tanıyor onları. En azından böyle hiç tanımadık birileriyle gitmek var. Bir de tanıdığım birileriyle gitmek var.
Hiç tanımadıkları birlikte olsa zaten o süreç bu şekilde gelmezdi, gitmezdi.
Çok zor olur. Gelmez. Tabii gitmezdik. Aynen.
Gitmezdik.
Yani öyle bir düşünce belki de aklımızdan geçmezdi.
Geçmezdi tabii. Nasıl bu bile kaç defa önümüze geldi hadi kabul etmemiştik.
Aynen. Kabul etmedik. En sonunda çok evet, kabul ettik bu saatte.
Ee, kabul ettik. Bu saatten sonra dönüm, dönülmüyor. Dönülmediği için. <laughs> Ne yapıyoruz kızım?
<laughs> Verdiğimiz sözden geri dönmeyeceğiz artık.
Anneanne verilmiş sözler olmaz çünkü bazı şeyler anlık karar verilmez.
Bazen böyle insanın yani ben
Biz bunu çok analiz yaptık.
anlık verilmez tabii ki. Çok yaptık.
Çok konuştuk.
Gene de
Artısını, eksisini hepsini konuştuk.
evet.
Olması gereken bu süreçte bu şekilde.
Evet ya herkes işte arkadaşlarımız da hani çocuklar ne yapacak, nasıl olacak diye böyle hep bir araya geldiğimizde ama senin kızların özgüveni yüksek. Zaten maşallah Derinsu evi çekip çeviriyor da Ecrin de ona yardımcı oluyor. Yıllardır çalışan bir anne olduğum için evin sorumluluğunu ve kendi sorumluluklarını bilen çocuklarım var. Allah'a şükürler olsun. O yüzden arkadaşlarla da konuşunca tabii çocuklar ne yapacak diyorlar ama daha sonradan diyorlar ki ama Derinsu yapar diyorlar mesela.
Yapar. Fazlasıyla yapar. Eşim bile yardımcı olur. E, beraber temizlik yapacağımız zaman hep herkes bir işin ucundan tutuyor.
Ecrin söyle bakalım senin temizlik yaparken görevin ne anneciğim?
Çamaşır katlamak, işte yastıklar dağınıksa onları düzeltmek gibi, toz almak gibi şeyler.
Evet.
Gücümüzün yetmediği yerde kızım.
Bulaşık makinesini yerleştirmek.
Evet.
Evet. Zaten gerisini de ablan yapar.
Gelir bir gün yapar. Gelir bir gün biri yardımcı olur akrabalarımızdan birisi herhalde. <laughs> Tenha bir yerde değiliz.
<laughs>
Bütün arkadaşlar, çevremiz, bütün her şeyimiz burada.
Ay gözüm şuradaki bizim peçetelere takıldı. Versene bir.
Bir şey de var.
Dur. Yok yok.
Şimdi yorumlar geliyor ya bize.
Bunu soracağım.
Kötü bir yorumda bunu sormuyorlar. Demiş ki artık o peçeteliğini kaldır oradan. Kedili peçetelen, peçeten, peçeteliğinden sıkıldım senin demiş. Bunun neyinden sıkıldınız?
Bu bayağıdır var bizde.
Bu ha çok yani sevimli, itici bir şey mi acaba? Ya da rengini mi sevmedi ki?
Bunu mu?
Ha, bunu hiç beğenmemiş. Kaldır artık diyor oradan. Gözümü yoruyor diyor.
Ya bunu sev sevmemek lazım. Nereden aklına gelebildi ki? Bu normal bir peçetelik.
Bilmem. Ha, normal bir peçete.
Güzel olabilir, çirkin olabilir ama sonuçta peçete.
Hatta kayınpederimin de çok hoşuna gitmiş. Dedi ki bize de böyle bir şey lazım dedi. Bizim evdeki güzel değil dedi mesela. Görüş farkı.
Görüş farkı. Yani e, o, o beğenmedi. Yani her kişinin mesela on kişi beğeniyor, on kişi beğenmiyor. Biz ne yapacağız?
Evet. Bugün de bir güzel günün sonuna geldik. Allah'ın izniyle biz artık kaçalım. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.